Ömer abim Urfa'dan geldi. Ne için geldi? Bu arabanın problemini iki sene uğraşmışlar. Yapamamışlar. Rölantide al ver, tekleme, hoplama, zıplama. Vatandaş kaç kilometre yoldan geldin abi?
sekiz yüz elli.
sekiz yüz elli kilometre on iki saatte geldin. on iki saatte de gideceğin yirmi dört saat. O kadar yolu teptin. iki yıl uğraştın ve bunun derdini çözdürememişler.
Doğru. Evet.
Biz ne yaptık abi? Şimdi saat gibi çalışıyor mu?
Çalışıyor.
Dört dörtlük oldu mu abi?
Evet. Sıkıntı yok.
İçine sindi mi?
Sıkıntı, sıkıntı yok yani, çok şükür.
Güle güle kullan.
İnşallah Allah razı olsun.
Oradaki ustalara sesleniyorum. Arkadaşlar biliyorsanız elinize atın, bilmiyorsanız ellemeyin. Bu sistem mekanik enjeksiyon sistem. Buna bir tek can gaz olur. Can gazın üzerine Atiker'in regülatörünü, başkasının enjektörünü takamazsınız. Sistem neyse bir bütün olarak işlemek zorundadır. Vatandaşı da mağdur etmeyin. Hem zamanını hem parasını. Yazık günah. Ustayım diye o tabelayı asıyorsunuz ya. Eğer ustaysanız bunu yapacaksınız. Yapmıyorsanız ellemeyeceksiniz. Bilmiyorsanız karışmayın.
Yani öyle.
Değil mi? O usta tabelasını indirsinler, acemi tabelası assınlar.
Yani.
Bilmiyorlarsa hocam otogaza gelsinler, hocasından eğitim alsınlar.
Yani.
Nasıl, memnun musun abi?
Memnunum hocam. Teşekkür ederim.
Urfa'ya selamlar.
Aleykümselam.
Peygamberler şehrine selamlar.
Elinize kolunuza sağlık. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Sağ olun. Size de.
Güle güle kullan.
Sağ olun. Teşekkür ederim.